Ha, herhalde
Number
ليش؟
Soat ko'rinmaydi-da.
Bukan gua dekat sini, dia jauh nak jauh dah. Naik sini pula.
Orang kalau cari dia, dia <laughs> kat belakang mengasam tu aku. Aduh, memang tahu nak keluar.
Tu nak masuk tu dekat sana tu. Satu. Waduh, barakat ini.
Keluar aku pun kencing sebenarnya ni.
এখানে
কাগজ দিছে, কাগজ কাগজ টাগজ দিছে।
Evet, Kabe çevresindeyiz. Akşam namazı çıkışı, yatsı namazı öncesi e, akşam namazını kılanlar otellerine dönüyor. Çok kalabalık. Pandemi sonrası bütün ülkelere ilk kez açılıyor Kabe. Onun için hac mevsimi gibi bu ümre mevsimi kalabalık görüyorsunuz. Kabe'nin dört bir tarafı bu kalabalığa sahip. İçerisi tıklım tıklım, yer bulamıyorsun. Evet. Dört bir çevresi Kabe'nin bu şekilde kalabalık. Burası da göründüğü gibi Zemzem Otel. Evet, kalabalık. Böyle değerli dostlar, hepinize Kabe'den selam ve sevgiler gönderiyorum ve diyorum ki Rabbim bütün dileklerinizi kabul etsin. Hastalarımıza şifa, dertli olanlara deva, evlenmemiş ve evlenemeyen genç kardeşlerimize hayırlısıyla birer eş, işi olmayan kardeşlerimize geçinecekleri şekilde iş, evi olmayan evsiz kardeşlerimize Yüce Rabbim sebepler kılarak ev sahibi olmalarını nasip eylesin. Ordularımızı karada, deryada ve havada mensur ve muzaffer eylesin. Güvenlik güçlerimizi, polisimizi, korucularımızı, jandarmamızı, sağlıkçılarımızı Rabbim korusun ve onlara sağlık sıhhat versin. Ülkemizi bölmek isteyenlere fırsat vermesin.
Her şey ülkemiz için en güzelinden olsun diyorum. Hepinize Kabe'den sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Yüce Rabbim dileklerinize göre versin diyorum. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Ben videomu burada sonlandırıyorum değerli, değerli dostlar. Zaman zaman size yine bu Ümre ziyaretimden böyle videolar sunacağım. Şimdilik hoşça kalın. Teşekkür ediyorum.